Üç, iki, bir.
İki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarız iyisinizdir arkadaşlar. Biz neredeyiz? Bugün kargoculuk yapacağız diyoruz.
Cumartesi pazarına geldik.
Yani kargoculuk yapmayacağız arkadaşlar.
<laughs>
Ee, pazara geldik. Pazar vlog çekeceğiz. Bakalım neler bulacağız, neler alacağız, neler almayacağız, neleri almaktan kaçacağız mesela.
Neleri almak zorunda kalacağız?
<laughs> Hepsini halletmeye çalışacağız.
<laughs>
Şimdi beraber sizinle gidiyoruz ve bakıyoruz neler var, neler yok.
O zaman başlıyoruz.
Arkadaşlar bugün cumartesi pazarında gözleme satacağız. Derya, Emir'in bir önerisi var.
Ha.
Israrla diyor ki Tubi ile Efe kanalı Tubi ile Efe ile Emir yapalım.
E soralım arkadaşlar, yapalım mı?
<laughs> Neden Emir yazmıyormuş diyor.
Neden?
Emir de yazmalı diyor orada.
Emir de ama Emir arkadaşlar Instagram hesabıma abone olur musunuz?
Instagram hesabını bilmiyorlar.
Vay evet.
Teyzen şu alta sıkıştırsın o zaman, bir yazsın bakalım.
Tamam, oraya bir yazayım ben şimdi hemen.
Hesabımın ismi E- Efe B Y S L.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz Efe B Y S ile Efe'nin Instagram'ı.
<laughs> Oo abla çok kalabalık ya.
Evet, bayağı kalabalıkmış.
Ha? Emir, bir anlaşmamız var. Teyzenin ya da anneannenin elini bırakmıyorsun.
Ölümcül bir yer. Ölümcül bir yer burası, dikkat etmemiz lazım.
Heh.
Gel bakalım, benim elimi bırakma.
Hayır canım, ne ölümcülü? Ölümcül falan değil.
Evet.
Hadi yürüyün bakalım.
Hadi bakalım. Ben de. Yavrum hayırlı olsun. Telefon kılıfı bakalım.
Aa evet, şunlar çok güzel değil mi?
Şu ortadaki mi?
Evet.
Aa, ne güzelmiş değil mi? Emir bunlar bizim diyemiyor.
Ama tabii Emir'in olduğu yerde pek güzel olmayabilir onlar.
Niye?
Sence?
Evet.
Dur bir mum yakayım der. Tehlikeli. Gidelim. Telefon kılıfları mı görüyorum? Teyzene seslen.
Ama yok, bize bizim kılıfa gittik.
Vardır ya. Ha evet. Yok yok gel.
Bir bir
Abi duydun mu ne diyor? Hayır öyle demiyor. Bayan çamaşır, bayan çamaşır.
Hadi gidiyoruz.
Hani hani hani.
Ne gördün? Ne gördün?
Hani hani hani.
Hayır.
Hani ben göremiyorum.
Ne oldu?
Abi bunu kendi dakika düşüyordu vallahi.
<laughs> Burada her şey olur abla. Ama senin yaşına göre olanları sormalısın. Burada bir sürü var da.
Abi yok ki, burada hiç kimse yok.
Ha?
Bak Derya, uzun kollular var. Ne güzel şunlar. Yağmurluk gibi bak. Derya.
Çünkü abla onun rengi sarı kırmızı.
Bak. Yağmurluk. Fenerbahçe.
Hadi be, o da mı var?
Efe bak. Efe. Yağmurluk.
Yağmurluk. Dur bakayım.
Evet. Bakalım mı?
Güzelmiş. Bence de bir sor.
Kolay gelsin. Şunlar kaç yaşa göre var? Bir bakabilir miyiz ona göre?
<laughs> Efendim.
Eski formalara benziyor. Eski formalardan birisi.
Ama anneciğim ya büyük genelde bunlar. E ne bakalım bir. Ama bence beyazlı olanı da güzel Efe.
Buna da bak.
Beyazlı daha güzel değil mi?
Bilmiyorum ki ya.
Dene bir önce bakalım.
Altı yaşa göre var mı onda? O da bakalım.
Bakayım. Efe vallahi güzel oldu ha.
Okula giyebilir miyim bunu?
Tabii yağmurluk yani bu.
Efe mesela böyle havada giyebilirsin.
Uzun değil mi?
Evet. Onu kıvırıyorsun Efe. Kıvır onu böyle. Hayır öyle değil. Bir de beyazı dene.
Bakayım Efe. Beyazına da bak.
Teyzem bir baksın göster.
Bence iyi. Ona da abisininki gibi bunlardan bakalım varsa yani. Fenerbahçe'nin var.
Sen de mi deneyeceksin?
Hayır denemeyeceğim, böyle kal.
Ne oldu?
Beyaz bayağı güzel.
Beyaz çok şık durdu.
Ben de maviyi beğendim.
Tamam hangi, sen hangisini istiyorsan onu söyle.
Beyaz daha iyi. Bakalım mı biraz daha?
Beğenmedin mi?
Biraz daha bakalım mı?
Beğenmediysen bakalım. Beğendiysen alalım.
Bakalım biraz daha sonra bakalım.
Tamam peki tamam. Tamam peki. Sürekli forma mı bakacağız ya?
Evet.
Oyna abla.
Yok.
Burada yok, bunlar var sadece. Ha diyor sanki bana forma alın ama rengi sarı kırmızı olsun al.
O zaman aşağı gelin Efe. Bu tarafa.
Nereye kadar çıktı?
Kavga mı çıktı?
Normal. Gel. Pazar burası. Yürü.
Kavga çıktı.
Normal. Normal yürüyün. İlerle. Bekleme yapma mevzu bize patlamasın. Eyvah yandık. <laughs> Abi beni yakaladı. <laughs> Hadi geç bakalım.
Ne dedi abi?
Hadi şimdi alıyoruz abi, YouTube'dasın haberin olsun. <laughs>
Hani abi kamerayı görünce her şey on lira demi diye bağırmaya başladı.
Abi diyor ki çek kameraya çek diyor beni. <laughs>
Her şey on liraya dedi.
Gel.
Anne istemem.
Dur bakalım geçsinler.
Seçeceksin annem abi. Teyzeyle seçin.
Hadi ne istiyorsun söyle bakalım.
Ben buna hiç süngeç.
Jöle istiyor. Efe iki tane jöle oradan al.
Yok üç tane.
Üç tane jöle al.
Zaten bu ya.
Dört tane al hadi. Kim? Evet. Benden daha genç. Abi niye yaşımı vuruyorsun yüzüme ya? <laughs> Tamam.
Ne yaşıyorum ben burada ya?
Al.
<laughs>
Bunlar ne kadar?
Tamam abi.
on lira.
Tamam olur. <laughs> Dur birazdan vereceğim, parasını ödesin.
Tamam gösterebilirim. Ki makara yapıyor yalnız.
<laughs> Abi hayırlı işler.
Abi hayırlı işler.
Ay abla. Ablacığım bunu istiyorum.
Bakarız dur.
Ama benim telefonum olmuyor. Çok güzeller ama hiçbiri benim telefonuma göre değil. Değil anne, bunlar bizim telefonlara göre değil.
Aa ben bundan istiyorum.
Şunun gibi var mı?
Sen basketbol mu oynuyorsun?
Bunu sizden almıştım. Sadece bunlar mı?
Ben beğenmedim.
Mickey Mouse var sana.
Hani? Aa, o olabilir sanki.
Ben bunu istiyorum.
Ne bu? Jordan. Air Jordan. Basketbol sporcu mu var?
Bu simli mi? Aa bu var. Baksana.
Bu da güzelmiş bak.
Tamam ben onu istiyorum. Beyazı. Ne istiyorum yahu?
Bunu mu istiyorsun?
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım gençler devam.
Anne ileride formacı var.
Nerede?
Heh. Şurada. Unutmadınız değil mi bir şey?
Bakarız. Hayır.
Bir saniye.
<laughs> Ne oldu?
Bunu açmamı istiyor da. Heh.
Zorlu şartlar altında pazarda.
Şimdi açamıyorum ama ben e, Emir'in gözü.
Bak bak bak.
E, Emir ben bundan büyük de aldım biliyor musun?
Emir ben şekeri bitirdim.
Nerede şey? Dur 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 bir dakika bak ne göstereceğim. Anne bir dakika bırakır mısın? Heh. Emir bak ne aldım. Bak. Dut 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 dut.
O, ama o
Bir de böyle.
o jelibon değil mi o?
Al bunu Jelibon. Açıyoruz bir dakika. Derya sen müdahale etsen mi? Açamıyorum.
Bunun güzel olduğuna emin misin?
Allah.
Emir öyle yumurta mı bu yedi?
Allah'ım tut şunu.
Hadi yürüyün.
Gel. Emir gel aşkım.
Forma mı bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Türk olarak mı yabancı olarak mı? Ronaldo'nun Juventus'a attığı rovaşata attığı forma var. Manchester United zamanlısı var. Ee, Real Madrid'de aynı sezon beyaz giydiği forma var.
Yok mu istediğin?
Beklemeyeceğim.
Ne arıyorsun ki?
Getir ama.
Abiye söyle aradı.
Eski nostaljik formalar.
Sen ne aradığını söyle, ben
Özellikle bir şey istiyorsan.
Sen aradığını söylersen abi.
varsa ya da yoksa söyleyeyim sana.
Beckham var mı? Beckham.
Beckham mı? Bana değil abiye soracaksın.
David Beckham yok. Bende yok.
Biz uzun süredir Beckham arıyoruz aslında.
Ama pazarda da zor bulunur.
Değil mi ya?
Zor bulamaz değil mi abisi? Şansına küs dostum.
Bir dönem bunlar yani. Her zaman çıkmıyor öyle.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Sen Beckham'ı nereden hatırlıyorsun?
<laughs>
Futbol izleyen herkes izlemiştir.
Hadi gel.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Burası da biraz büyük. Ne dersin, var mı?
Anne şu en sonda bak bir yazıyor.
Abiye ne istediğini sor, sana söylesin.
Sondaki
Yedi.
Fiyatları farklı abla ha.
Ne kadar?
Buldu Beckham'ı.
Ne buldun?
Beckham.
Şaka yapıyorsun. Aa nasıl buldun? Hiçbir yerde bulamıyorduk ya Beckham.
Roberto Carlos var.
Ay helal.
Roberto Carlos hangisi? Abi Roberto hangisi?
Bilmiyorum.
Oha harbiden yani.
Buldu, sonunda buldu.
Roberto Carlos da bulmuş. İki gözümün bebeği. <laughs>
Beden iyi mi?
Bedeni iyi mi Efe?
Küçük mü?
Bakayım. Bence iyi, bir teyzene göster ama tabii seneye belki giyersin.
Beden büyüğü var mı abisi? Bir beden büyüğüne de bakalım biz bir.
Hangisi?
Bu daha iyi değil mi?
Evet, seneye de şimdi yaza.
Güzel güzel olması yani çok yani beyaz, beyazı daha iyi değil mi ya?
Oğlum.
Beyazı var mı ki?
Beyazı yok da.
Uh.
Evet.
Birini al.
Beckham'ı bulmamız bile bir şey.
Bir tane al. Roberto Carlos mu Beckham mı?
Başka rengi var mı ki?
Ya bir dakika ya versene.
Şeyi başka renginde Ronaldo falan var.
Arkasına baksana çok şey. Yazısı çok küçük.
Ne?
Efe ne yaptı? Kafam kadar mı yazsın Roberto Carlos diye?
Yazısı çok büyük. Küçük mü değil?
Yok yok.
Hayır, iyi.
Senin,
Senin üstünde küçük durmaz o, merak etme.
Bence iyi.
Başka Roberto Carlos varsa sor abiye bak. Başka Roberto Carlos olan var mı abi?
Real Madrid'de var.
Real Madrid'de var.
Bunda da
Bak bu da güzelmiş.
Aa bu da güzelmiş.
Ha?
Bu daha iyi değil mi?
Bakayım bir dakika gel.
Bence bu da güzel.
Dön bakayım bir. Gel bakayım. Bedenine bakayım.
Bedeni iyi şimdi. Seneye de giyer rahat.
Tamam. Bu iyi bak. Yo bunun daha büyük deminkine göre. Bu daha iyi.
Bakayım, çevir bakayım arkasına.
Yo bunun iyi.
Hayır, bu iyi.
Bu kadar mı olsun oğlum?
Sadece Beckham mı yazsınlar?
Beckham, Beckham. <laughs> Küçük bey.
Evet abla, anca olur.
Bu uzun gelmez mi Emir'e ya?
<laughs> Hayır. Altı lastikli ya.
Peki bu? Küçük gelir mi şu kısmı?
Bakayım. Yo, bence küçük gelmez.
Emir denemek ister misin Brawl Stars'lı?
Anne.
Bakıyor da şu anda o yüzden tanıdım.
Anne bir tane hırka var hani bizim çocuklarda görmüştük.
Ay sağ olun, eksik olmayın.
Böyle yüzü yüzü kapanıyor böyle.
Ama o nerede bilmiyorum.
Gel dene bakalım.
Kapı.
Gel bir dene bakalım.
Bak Brawl Stars'lı.
Brawl Stars'lı yalnız. Herkese göre yok ha. Olursa sana takım alacağız. Bak bakalım annesi. Emir bak bunun çantası bile var.
Aa, çantası da varmış.
Sırtına takacak.
Güzel oldu bence üstü, değil mi?
Bence iyi oldu ya.
Bence beş yüz elliyi de Tubi pazarlık yaptı hayatımda ilk defa.
elli lira kârdayım. Kazık oldu mu? Acaba?
Tak bakayım.
Kesinlikle pazardan almalı değil.
Teyzene göster. İyi oldu ha.
Ama pazardan gözlük alamaz o.
Camını değiştiririz.
Ha çerçevesini mi kullanır?
Çerçevesi güzel.
Tamam.
Evet.
Emir gel ne yap? Emir ne yapıyor?
Koy hadi koy.
Emir uyuyor burada.
Hadi vazgeçtik. İlerleyelim.
Hadi bakalım. Ay.
Hadi gözünü aldın değil mi?
Emir ne?
Geldik zurnanın zırt dediği yere.
Bakıyor bir şeyler vallahi Emir. Anlamadım ne. Ne? Neyden istiyorsun? Var ama arabaların bir sürü ya. Benimki de laf.
Ne bundan
Evet, ne istiyorsun Emir Bey?
Ama senin skuterın var.
Skuter yok annem. Skuterımız var evde iki tane.
Hepsi aynı şeyleri istiyor. Emir bak ileride bir tane daha var.
Ama başka bir şey.
Bakalım mı oraya?
Onu mu beğendin?
Bunu mu beğendin?
Gel bakalım o zaman.
Aa, güzel beğenmiş ama ya. Güzelmiş ya. yedi yüz elli diyor ama. iki yüz elli. iki yüz elliymiş. Bu mu? Çalış. Emir. Bak Emir bu araba şey ışıklı, sesli. Gel. Bak. Işığı sesi var. Nereden yapılıyordu bu? Nereden yaptı bunu ya?
Bilmiyorum.
Bunu nereden çalıştırılıyor?
Şurada bir şey var. Bastığı zaman çalışıyor.
Ha burada. Tamam.
Üzerine ufak lambasında çalışıyor. Düğmesi var.
Emir bu mu? Tamam mı? Bunu mu istiyorsun? Bunu istiyormuş. Saat demek lazım. Dur işte buradan galiba. Dur bakayım. Heh, girdin oyuna.
Lastik adam alalım mı? Tamam hadi gel bakalım.
Hadi Emir gel. Yine Hulk buldum kendime. Topaç Hulk.
Abla sen niye kendini alıyorsun anlamadım.
Seviyorum. Alayım mı?
Üstünde Barbie yazıyor. Ne Hulk'u ya?
Ama seviyorum. <laughs>
Formaya doymayanlar da Efe.
Asıl sorun ne biliyor musun? Her yerde Beckham çıkıyor şimdi. Aa Beckham vallahi gördüm ben.
Şuradaki turşudan alalım ya.
Abi o kadar alsana.
Abla ben bardak turşu istiyorum.
Tamam.
Şimdi yiyeceğim. Ne kadar bunlar? Ablacığım.
Ne kadar?
kırk.
Tamam.
Versene sen.
Dur paşam bir dakika. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Çok güzel. Bir tatsana. Bir tat. <laughs> Sen tatacak mısın salatalık?
Ben suyundan tadacağım.
Mis gibi ya.
Oh.
<laughs> Tat bakalım.
Anne sen de tat.
Güzel mi? Tat.
Biraz ekşi gel. Biraz
Güzel.
Alalım mı?
ekşi gel.
Yani içecek mi?
Minik. Biraz minik ekşi gel.
Anne minik ekşi olamaz. Komple ekşi bu çünkü. Teyzen de şimdi tatlı alıyor. Yiyecek misiniz tatlı?
Peki o tatlı mı? Yiyelim yiyelim. Tatlı tatlı yiyelim. Isıracak mı? Çok güzel ama tadı ha.
Şimdi turşu yedi.
He.
Nefsiz.
Bu promosyon. Bunu alalım promosyon.
Nefsiz. <laughs>
Allah. Yarısı gitti.
Gözüm mü kaldı? Ne oldu ha? Vallahi gözümde kalmadı ha.
Yarısı gitti.
Oo, bu ne?
Tren.
Şu tatlıdan bir iki tane alıp geleyim.
Yürü hadi yürü haydi.
Vallahi bak kabar kabar olurum yemezsem.
Tamam iki kişi iki kişi sana zayıf zayıfmışsın deyince sen.
Hayır, Aksın abi ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Promosyon verirken sen de bunu yiyecek kapasite görüyorum dedi. Bana olmuş dedi aslında galiba.
<laughs> Ne oldu?
Ya kafama vuruyor ya oyuncağıyla.
Emir mi?
Evet.
Emir? Emir. Yapma.
Abi sıcaktır geldik bura. Abi ne yapar?
Abi ne yapak sıcaktır.
Abi ne yapar?
Öğleleyin gör abi. Otobüse bin. Uuu serinirsin. <laughs>
Kere maşallah.
E, bu iş burada bitiyor mu şimdi?
Hadi bitiyor, çıkalım artık. Bittim, perişan oldum ya.
Abla niye tatlıları yerken öyle demiyordun?
Daha kan şekerim düştü, birazcık daha yemek istiyorum.
Önce bak ilk girdiğimiz yer şurası.
Bana diyorsun da patatesli gözlemeleri kestiğini gördüm senin.
Hadi hadi.
Ne oldu?
<laughs> Hadi. Antep'in kalesine takıldım ben bir kere.
Sen Antep'in kalesi diyorsun da buradaki patatesli gözlemeye bakıyordun. Numara yapma.
E ne yapayım, kebap vardı da ona mı bakmadık? Çiğ köfte vardı da onu mu yemedik ya? Ha?
Urfalıyım.
<laughs> Yağmur yağıyor. Çek. Oh mis gibi abi.
O neydi?
U F O mu? Sen U F O'yu göreceksin böyle güleceksin. He? Efe ıslanıyor, çek. Yağmur ıslanmadan binin, çek.
Islanmasınlar.
Atlayın mı goçiler? Allah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Üç.
Videoyu bitiriyoruz dostum, üzgünüm.
Çok yorulduk arkadaşlar valla. Pazar aslında keyifli bir şey.
Anne baksana.
Ama para çok gidiyor farkında olmadan ya. Ufak tefek derken bir sürü şey harcıyor. Ne oldu ya?
<laughs>
Ne oldu be?
Bayıldı.
Ben de bayıldım şu an.
Anne.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi beğen...
Dur karıştırdı dur.
Bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir like'ları görelim lütfen. Abone olmayanlar da abone olursa çok seviniriz.
Bye.
He, başlıyoruz başlıyoruz evet başlıyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.